Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir CryptoClub videosu ile karşınızdayım. Sistem hala çok güzel bir şekilde devam ediyor dostlar. Yine bir güncelleme videosu daha atmak istedim. Bundan sonraki videom da yine Crypto Club'la olacak dostlar, alakalı olacak ve orada da yine belli bir miktarda yine ödeme almış olacağız dostlar. Çünkü arbitraj yaptım ve arbitraj sürem dolduktan sonra yine çekimlerimize devam edeceğiz. Yine bir ödeme kanıtlı videoda gelecek yakın zamanda. Bunu da videonun başına söylemek istiyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere bakiyemize direkt start arbitraj diyerek arbitrajımızı başlatabiliyoruz. Buraya direkt sisteme giriş yaptıktan sonra gelmezse arbitraja basın. Buraya bastığınız zaman şu an olmuş olduğum ekrana sizi atıyor. Ayrıca sadece Bitcoin'e değil Ethereum ve Dogecoin üzerinden de burada arbitraj işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kaldı ki zaten yatırımlara geldiğiniz zaman da burada 5 coin üzerinden sisteme yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, Tron ve Tether üzerinden burada coin üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Withdraw kısmına geldiğiniz zaman da dostlar yine aynı coinler üzerinden çekimlerinizi de verebiliyorsunuz. Tabii hepsinin kendine göre minimum belli bir kesinti yaptığı miktarlar var. Mesela Tether'da %2 diyor. İşte onun dışında tabii Tron'da da farklı. Hepsinde farklı burada bize vermiş olduğu kesintiler mevcut. Mesela Dogecoin'de %5. Bu gibi gibi bu şekilde değişiyor. Tabii hepsinin de kendine göre minimum çekim tutarları da var dostlar. Onu da söylemekte fayda var. Deposit kısmına geldiğiniz zaman da yine minimum yatırım tutarları da değişiyor. Tron'da mesela görmüş olduğunuz üzere 51 Tron ve hepinizin kendine özel burada cüzdan adresleri var. Bu değişmiyor. Bu adrese direkt yatırımınızı yapıyorsunuz ama şunu unutmayın. Tron'la Tether adresleri farklı. Yani ağlar aynı diye cüzdan adresi aynıdır diye düşünüp USDT yatırmayın Tron adresine. Çünkü Tether'daki farklı. Görmüş olduğunuz üzere bize farklı bir adres verdi. Burada bu şeye düşmeyin yani bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle aynı değil. Sonrasında sıkıntı yaşamayın bu konuyla alakalı. Bilginiz olsun diye söylüyorum burada. Transfer kısmına geldiğiniz zaman her videoda söylüyorum ama henüz yapmadık. Yakın bir zamanda yapacağız. Burada çekiliş yaptığımız zaman sizlere buradan gönderim sağlayabileceğim. Sitenin bize vermiş olduğu fonksiyon sayesinde. Buradaki verilen şeyle gelip buradan işte farklı adreslere, farklı hesaplara transferler yapabiliyoruz kendi hesabımızdan dolar üzerinden. %1'lik bir kesinti yapıyor. Onun dışında bir sıkıntı olmuyor. Investment kısmına geldiğimiz zaman da detaylı bir şekilde yatırımlarımızın ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Ne kadar süresi kaldığını, o süre boyunca ne kadar kazandıracağını vesaire burada görebiliyoruz dostlar. Ve dediğim gibi arbitraj işleminizde arbitraj kısmına basıp buradan start arbitraj diyerek başlatıyorsunuz. Benim mesela 1.14 USDT'm var. Bununla direkt start arbitraj diyerek arbitrajı başlatabiliyorum ve arbitraj süresi 4 saat zaten hemen yanında yazıyor. Burada da sitenin hangi borsada üzerinden bu arbitrajları gerçekleştirdiğini, anlık neler yapıyor hepsinin buradan detaylı bir şekilde incelemesini yapabilirsiniz. Tüm detaylarıyla burada zaten yer alıyor. Sistem neler yapıyor vesaire bunlar gözüküyor. Kendiniz de buraları dediğim gibi inceleyebilirsiniz dilerseniz. İstatistik kısmında da referans kazançlarınızı da detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz ve For Partner kısmında da yine aynı şekilde daha detaylı kısmını görebiliyorsunuz partnerlerinizin, referanslarınızın. Hemen aşağıda da kendi referans linkiniz yer alıyor dostlar. Buradan bir kere tıklayıp üzerine kopyalayabiliyorsunuz referans linkinizi. Burada ayarlar kısmına geldiğiniz zaman da gelip buradan kendi kullanıcı bilgilerinizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. İşte aşağıda iki faktörlü koruma yetkinleştirme kısmı vesaire var. Buradan sistem içerisindeki resminizi vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Uygulama kısacası bu şekilde dostlar. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız da gelip şu sağ alttan sistemin direkt support hattıyla iletişime geçebilirsiniz. 7/24 açık zaten, her türlü konuda yardımcı oluyorlar. Sistemle alakalı bir bildirim olduğu zaman da buradan görebiliyorsunuz. Bakın account aktiviteleri buradan takibini gerçekleştirebiliyoruz. Sistem bu şekilde. Eğer sizler de bu sisteme yatırım yapmak isterseniz, incelemek isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten sizler de bu uygulamaya kayıt olabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür projelerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden kesinlikle dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.